Sırtında dünyaları taşıdığını sanan bir adam, bir annenin kalbindeki ufacık bir kırgınlığın altında ezilebilir mi? Gök kapılarını titreten o büyük feryat, bazen gürültülü bir sözde değil, bir çift yaşlı gözün en derin sessizliğinde saklıdır. Anadolu'nun tozlu yollarından kerpiç duvarlı, tarhana kokulu mahzun hanelerine uzanan bu hikaye, size kaybettiklerinizin mi yoksa kibriniz uğruna vazgeçtiklerinizin mi daha ağır olduğunu soracak. Ruhunuzun pasını silecek, kalbinize hikmetten bir pencere açacak bu yolculukta bizimle birlikte yürümek, gönül heybenizi her hafta yeni bir ibretle doldurmak isterseniz, kanalımıza abone olup bu manevi sofrada yerinizi alabilirsiniz. Unutmayın ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdelediği o cennet kokusu bazen sadece bükülmüş bir boynun aldığı rıza lokmasında gizlidir. Arabi Hazretlerinin buyurduğu gibi insanın iç dünyası bir aynadır. Gelin şimdi o aynaya birlikte bakalım ve kibrin nasıl bir saltanatı yıktığını, bir annenin ahıyla eyvallahı arasındaki o ince çizgide bir ömrün nasıl savrulduğuna şahitlik edelim. Anadolu'nun uçsuz bucaksız bozkırında, güneşin toprağa kavurduğu ve rüzgarın sadece tozlu yollarda şarkı söylediği o eski zamanların birinde, kerpiç duvarların gölgesinde büyük bir imtihan filizleniyordu. Kerim, yıllar evvel cebinde sadece birkaç kuruş ve yüreğinde dünyayı fethetme hırsıyla ayrıldığı köyüne, şimdi gümüş işlemeli atlı arabasıyla, üzerinde şehirden getirdiği en pahalı kumaşlardan dikilmiş esvabıyla dönüyordu. Arabanın tekerlekleri köyün tozlu yoluna girdikçe Kerim'in içindeki o mağrur his biraz daha kabarıyor, çocukluğunun geçtiği o dar sokakları, eğri büğrü evleri küçümseyen bir nazarla süzüyordu. Köyün girişindeki yaşlı çınar ağacı sanki gelenin kim olduğunu biliyormuşçasına yapraklarını hüzünle kıpırdatırken Kerim sadece üzerindeki tozun parlak kumaşına zarar verip vermediğini kontrol ediyordu. Onun için artık her şey maddeden, rakamlardan ve itibar denilen o sahte dünyadan ibaretti. Arabi Hazretlerinin ifade ettiği gibi, dünya sevgisi kalbe bir kez yerleştiğinde insan eşyanın hakikatini görmekten mahrum kalır ve kendi nefsini en büyük hakikat sanmaya başlardı. Kerim de o an altındaki arabanın ve üzerindeki esvabın kendisini köyün diğer insanlarından, hatta onu binbir zahmetle büyüten anasından bile daha üstün kıldığına inanmıştı.
Evinin önüne vardığında kerpiç duvarların iyice eskidiğini, çatının bir yanının çökmeye yüz tuttuğunu gördü. Kapının önünde bekleyen Fatma kadın, oğlunun geldiğini görünce feri sönmüş gözlerine bir ışık indi, dizlerindeki sızıya aldırmadan yerinden doğrulup ona doğru koşmak istedi. Ancak Kerim, arabadan inerken annesine doğru samimi bir adım atmak yerine etraftaki köylülerin ona hayranlıkla bakıp bakmadığını kontrol ediyordu. Fatma kadın nasırlı ve titreyen ellerini oğlunun yüzüne sürmek, o özlediği evlat kokusunu içine çekmek için atıldığında Kerim hafifçe geri çekilerek üzerindeki ipekli kumaşın kırışmasından endişe etti. Annesinin elini kerhen öperken o ellerin toprak kokusu, parmaklarındaki yaralar ve yüzündeki derin çizgiler ona sadece fakirliği ve geride bırakmak istediği o eski hayatını hatırlatıyordu. Oysa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, annenin rızasının Allah'ın rızasıyla ne kadar iç içe olduğunu her fırsatta ashaba hatırlatmış, en hayırlı insanın ailesine karşı merhametli olan olduğunu buyurmuştu. Kerim bu kutsal mirastan fersah fersah uzaklaşmış, şehrin soğuk ve ruhsuz binaları arasında kalbini de bir taş yığınına çevirmişti. İçeri girdiklerinde evin içindeki o kesif toprak ve tezek kokusu Kerim'in genzini yaktı. Şehrin lavanta kokulu odalarından sonra bu mütevazı hane ona bir zindan gibi gelmeye başlamıştı. Annesi, evladına ne ikram edeceğini şaşırmış bir halde sabahın köründe kalkıp hazırladığı tarhana çorbasını ocağa koydu. Kendi elleriyle açtığı yufkaları, kilerden çıkardığı bir parça peyniri sofraya dizerken aslında bir sofradan ziyade tüm ömrünün emeğini, sabrını ve sevgisini sunuyordu. Ancak Kerim sofranın başındaki o eski kilime otururken bile yüzünü ekşitiyor, kullanılan tahta kaşıklara, çatlamış toprak kaplara birer düşman gibi bakıyordu. Annesi, "Oğul, şifadır, iç sıcak sıcak," diyerek tabağı önüne uzattığında Kerim kaşığını daldırmak yerine, "Ana, hala şu kokulu çorbaları mı içiyorsunuz? Şehirde neler var neler, İnsan şu sofraya oturunca kendini sefil hissediyor," diyerek zehirli sözlerini birer birer akıtmaya başladı. Fatma kadının elindeki kepçe titredi, boğazına bir düğüm oturdu ama yine de sustu. Evladıdır dedi, hasrettir dedi, geçer dedi.
Kerim'in kibri sadece sofrayla sınırlı kalmıyordu. Akrabalar, komşular birer birer hoş geldine gelmeye başladıklarında Kerim onlara sanki başka bir türden canlılarmış gibi yukarıdan bakıyor, konuştuğu her cümleye kazandığı altınların, tanıştığı paşaların adını sokuşturuyordu. Köylülerin safça soruları, tarla tapan muhabbetleri ona son derece cahilce ve gereksiz geliyordu. Arabi Hazretlerinin bahsettiği o benlik perdesi, Kerim ile etrafındaki dünya arasına öyle bir set çekmişti ki, o settin arkasında kalan her şey Kerim için değersizleşmişti. Misafirler dağıldığında annesi oğlunun yanına gelip başını dizine koymasını, eski günlerdeki gibi bir tatlı kelam etmesini bekledi. Lakin Kerim elindeki gümüş saatini kurcalarken, "Yarın şehre döneceğim ana, buraların tozu toprağa çekilecek gibi değil, İnsanı yaşlandırıyor bu koku," diyerek Fatma kadının gönül dünyasındaki son umut ışığını da söndürdü. O an, o küçücük kerpiç odada bir annenin kalbi sessizce ortadan ikiye ayrıldı. Ama ne bir ses çıktı ne de bir şikayet döküldü dudaklardan. Gece olduğunda Kerim kendisine hazırlanan yer yatağının sertliğinden ve yastığın yün kokusundan dolayı bir türlü uyuyamıyordu. Dışarıdaki cırcır böceklerinin sesi bile ona bir gürültü gibi geliyordu. Oysa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatındaki o sadelik, o hasır üzerinde uyuyacak kadar olan mütevazılık bir mümin için en büyük şeref madalyasıydı. Kerim bu şerefi parlak kumaşlara ve yumuşak kuş tüyü yataklara feda etmişti. Yan odadan annesinin sessizce ağladığını ve hıçkırıklarını bastırmak için yorganına sarıldığını duyabiliyordu. Fakat nefsi ona öyle bir oyun oynuyordu ki, bu gözyaşlarını bir pişmanlık vesilesi görmek yerine annesinin zayıflığı ve yaşlılık duygusallığı olarak nitelendirip sırtını dönüp yattı. Merhametin ve edebin o evden tamamen çekilmeye başladığı o gece aslında Kerim'in manevi iflasının da ilk büyük senedi imzalanmıştı. Ertesi sabah güneş bozkırın üzerine doğarken Kerim hiçbir şey olmamış gibi hazırlandı. Annesi yolculuk için ona azık hazırlamış, içine sevdiği çöreklerden koymuştu. Kerim azığı alırken bile teşekkür etmedi. Sadece şehirde bunlara gerek yok ama alalım bari diyerek çantasına tıktı. Arabasına binerken köylüler onu uğurlamak için toplanmıştı. Kerim arkasına bakmadan annesinin o kapı eşiğindeki mahzun duruşuna tek bir merhamet nazarı atmadan kamçısını vurdu atlara. Toz bulutu arkasında kalırken Fatma kadının dudaklarından sadece "Allah yolunu açık etsin oğul ama kalbini de bir gün kendine döndürsün" duası döküldü.
Bu bir beddua değil, bir annenin evladının karanlığına yaktığı son mumdu. Kerim ise şehre, o sahte ışıkların arasına döndüğünde, arkasında bıraktığı o tozlu yolun aslında hayatının en büyük huzur kapısı olduğunu henüz bilmiyordu. O, kazandığı her kuruşun onu daha güçlü kılacağını sanırken, her adımda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o büyük uyarısına, anne rızasını kaybedenin felahı yoktur hakikatine biraz daha yaklaşıyordu. Anadolu'nun o sessiz bozkırı, şimdi bu büyük vefasızlığın ve ardından gelecek olan ilahi adaletin sessiz şahidi olarak beklemeye başlamıştı. Kerim'in arabası gözden kaybolduğunda köyün üzerine garip bir ağırlık çöktü. Kuşlar sustu, rüzgar dindi. İnsanın kendi köklerine sırt çevirmesi sadece bir insanın değil, kainattaki o ince dengenin de sarsılması demekti. Şehirde onu bekleyen mermer sütunlu evleri, şatafatlı ziyafetleri düşünen Kerim, aslında her kamçı darbesiyle kendisini o kerpiç evin bereketinden, annesinin o dualı nefesinden biraz daha uzaklaştırıyordu. Kibir, bir sarmaşık gibi ruhunu öyle bir sarmıştı ki, asıl büyüklüğün hizmette, asıl zenginliğinse bir gönle girmekte olduğunu idrak edecek durumda değildi. O, hayatın sadece görünen yüzünden, vitrininden ibaret olduğunu sanan bedbaht bir yolcuydu. Büyük şehrin taş binaları ve mermer sütunlu konakları arasına döndüğünde, köyde bıraktığı o mahzun çehreyi ve kerpiç evin tozunu çoktan üzerinden silkelediğini sanıyordu. Şehirdeki dükkanına her girdiğinde çalışanlarının önünde eğilmesi ve tüccar dostlarının ona gösterdiği o sahte hürmet, içindeki kibri besleyen en büyük zehir olmuştu. Kerim, kazandığı her altını kendi zekasının bir nişanesi, ulaştığı her mevkiyi ise kendi bileğinin hakkı görüyordu. Oysa maneviyat büyüklerinin de buyurduğu gibi, bir evin bereketi sadece dışarıdan getirilen rızıkla değil, içerideki gönüllerin huzuru ve edilen hayır dualarıyla kaimdi. Kerim, annesinin o sessizce döktüğü gözyaşlarının ve kalbindeki o ince sızının arşı titreteceğini, gök kapılarının bu vefasızlık karşısında birer birer kapanacağını hiç hesap etmemişti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin anne ve babasına yetişip de onların rızasını alarak cennete giremeyen evladın burnu sürtsün uyarısı, Kerim'in o gürültülü ve şatafatlı hayatında kendine bir yer bulamıyordu. O, hayatın sadece görünen yüzünde dans ederken, görünmeyen alemde kendi sonunu hazırlayan o büyük vebalin altına çoktan girmişti.
Şehirdeki hayatı ilk başlarda her zamanki gibi parlak ve ihtişamlı görünüyordu. Yeni kervanlar yola çıkıyor, gemiler dolusu ipek ve baharat limanlara yanaşıyordu. Kerim, sofrasındaki kuş sütü eksik ikramlarla övünüyor, en pahalı kumaşlardan dikilmiş cübbeleriyle çarşıda boy gösteriyordu. Ancak bir sabah her şeyin rengi aniden değişmeye başladı. Önce limandaki en büyük gemisinin bir fırtınada battığı haberi geldi. Ardından yıllardır güvendiği ortağının tüm kasayı boşaltıp sırra kadem bastığını öğrendi. Kerim, bu felaketleri sadece birer ticari şanssızlık olarak görüp hırsla daha fazla çalışmaya, daha fazla borçlanmaya başladı. Fakat o ne kadar çabalarsa çabalasın, elindeki kum taneleri gibi akıp gidiyordu. Arabi Hazretlerinin belirttiği üzere, insan kendi iç dünyasındaki aynayı kirlettiğinde, dış dünyadaki olaylarda o kirliliğin bir yansıması olarak tecelli ederdi. Kerim'in kalbindeki o taşlaşmış katılık, şimdi hayatındaki işlerin de birer birer düğümlenmesine sebep oluyordu. O, kaybettiği altınların yasını tutarken, aslında asıl kaybettiği şeyin o kerpiç evdeki dua kapısı olduğunu henüz idrak edecek durumda değildi. Günler geçtikçe Kerim'in o mağrur duruşu yerini derin bir endişeye ve asabiyete bıraktı. Artık çarşıda önünde eğilenler o geçerken başlarını çeviriyor, düne kadar sofrasından ayrılmayan dostları işleri bozulunca onu tanımazlıktan geliyordu. Kerim, konaktaki eşyalarını birer birer satmaya, o gümüş işlemeli atlı arabasından vazgeçmeye mahkum kaldı. Şehrin o pırıltılı sokakları şimdi ona bir zindan gibi görünüyor, her köşe başında kendi kibrinin hayaletleriyle karşılaşıyordu. Bir gece elinde kalan son dükkanının da yandığı haberini alınca dizlerinin üzerine çöküp kalmıştı. O an kalbindeki o devasa kibir kalesinin nasıl çatırdayarak yıkıldığını hissetti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin merhamet ve edep üzerine kurulu olan o eşsiz ahlakından ne kadar saptığını, dünya malına taparken nasıl bir köleye dönüştüğünü ilk kez bu büyük yıkımın ortasında fark etmeye başlıyordu. Ancak nefsi hala ona bu bir imtihandır demiyor. Bu bir haksızlıktır diye fısıldıyordu. Aylar süren bu sefalet ve yalnızlık içinde Kerim bir zamanlar hor gördüğü o kerpiç evin kokusunu özlerken buldu kendini. Şehrin mermer soğukluğu ruhunu üşütmeye başlamıştı. Cebinde bir ekmek alacak parası kalmadığında, en şık kıyafetleri yamalı ve kirli hale geldiğinde o kerih gördüğü köylülerin durumuna düştüğünü anladı. Bir zamanlar annesine "Senin duaların bana rızık getirmez" dediği o an zihninde bir şimşek gibi çaktı.
Oysa şimdi dünyadaki tüm hazineleri bir yana bıraksa, o yaşlı kadının bir tek evladım deyişindeki huzuru satın alamazdı. Arabi Hazretlerinin ifade ettiği gibi, kul ancak aczini anladığında ve her şeyi verenin de alanın da tek bir kudret olduğunu idrak ettiğinde gerçek bir uyanış yaşardı. Kerim bu uyanışın en ağır bedelini ödüyordu. Artık o ne bir tüccardı ne de itibar sahibi bir bey. O sadece kalbi yaralı, ruhu aç ve anasından uzak düşmüş bedbaht bir yolcuydu. Kerim'in bu çöküşü sadece maddi bir kayıp değildi. O aynı zamanda kendi haysiyetini ve insanlığını da kaybetmiş gibi hissediyordu. Sokaklarda tanınmamak için yüzünü gizleyerek dolaşıyor, bir zamanlar sadaka verdiği kapılardan şimdi bir lokma ekmek bekler hale geliyordu. Bir akşam vakti caminin avlusunda bir dervişin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin "Allah, anneye yapılan asiliği dünyada cezalandırmadan bırakmaz" mealindeki sözünü işittiğinde bütün vücudu buz kesti. Sanki o söz sadece onun için söylenmiş, o meydandaki herkes ona bakıyormuş gibi hissetti. O an başına gelen tüm felaketlerin, batan gemilerinin, yanan dükkanlarının ve kendisini terk eden dostlarının tek bir sebebi olduğunu anladı. Annesinin o seccade başında bıraktığı kırık kalbi. O kırık kalbin ahı Kerim'in tüm dünyasını başına yıkmıştı. Geceleri parklarda, han köşelerinde yatarken Kerim'in rüyalarına annesinin o hüzünlü bakışları giriyordu. Rüyasında o kerpiç evin her köşesinden vefa diye bir ses yükseliyor, annesinin o tarhana çorbası ikram ettiği elleri şimdi Kerim'e ulaşmak için havada asılı kalıyordu. Kerim uyandığında yanaklarının gözyaşlarıyla ıslanmış olduğunu fark ediyor, kibrinden dolayı kurumuş olan o gönül toprağına ilk yağmurların düştüğünü görüyordu. Pişmanlık bir ateş gibi içini yakıyor, onu her geçen gün biraz daha eritiyordu. Şehrin o sahte ışıklarından, o yalan alkışlarından ve gösterişinden artık iğreniyordu. Tek bir arzusu kalmıştı. O da o tozlu Anadolu yollarına düşüp annesinin ayaklarına kapanmak ve affedilmekti. Fakat bir yandan da o kadar günah ve vefasızlıktan sonra buna yüzü olup olmadığını sorguluyordu. Hastalık ve açlık Kerim'in bedenini iyice zayıflatmıştı. Bir zamanlar mağrur bir şekilde kamçı vurduğu o yollar, şimdi onun için aşılması imkansız birer dağ gibi görünüyordu.
Ancak içindeki o manevi çekim onu köye doğru sürüklüyordu. Oraya ulaşmalı, o helallik kapısını çalmalıydı. Aksi takdirde bu yükle toprağın altına girmesi imkansızdı. Şehirdeki tüm izlerini silen, tüm o debdebeli geçmişini bir kenara bırakan Kerim, üzerinde sadece eski bir hırkayla yaya olarak köyünün yolunu tuttuğunda aslında hayatının en büyük ve en gerçek ticaretine başlamıştı. Gönül alma ve tevbe ticareti. Adımları ağır, nefesi darsa da ruhu ilk kez bu kadar hafifti. Çünkü artık peşinde koştuğu şey altınlar değil, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdelediği o rıza makamıydı. Bozkır'ın soğuk rüzgarı yüzüne çarptıkça Kerim her adımda biraz daha arınıyor, kibrinden kalan son tortuları da o yollara dökerek annesine doğru, özüne doğru yürüyordu. Kerim ayaklarındaki dermanın kesildiği, ruhunun ise hiç olmadığı kadar ağırlaştığı o uzun ve çileli yolun sonunda, köyünün tozlu yamacına vardığında güneş dağların arkasına çekilmek üzereydi. Üzerindeki eski hırka, yırtık pırtık çarıkları ve çökmüş avurtlarıyla, aylar önce bu yoldan gümüş işlemeli arabasıyla geçen o mağrur adamdan eser kalmamıştı. Şehrin mermer soğukluğu ve sahte parıltısı geride kalmış, Kerim her adımda kendi kibriyle yüzleşerek, her nefeste nefsinin o karanlık dehlizlerinden geçerek bu eşiğe ulaşmıştı. Bozkır'ın rüzgarı yüzüne vurdukça, burnuna gelen o tanıdık toprak ve kekik kokusu ciğerlerini değil, sanki yıllardır kilitli kalmış olan kalbini yakıyordu. Köyün girişindeki o yaşlı çınar ağacına yaslandığında, gözlerinden süzülen yaşlar toprağa düşerken Kerim ilk kez gerçekten ağladığını hissetti. Bu, bir kayıp için dökülen yaşlar değil, bir uyanışın, bir arınmanın ve binbir pişmanlığın feryadıydı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin "Gerçek pehlivan öfkelendiğinde nefsine hakim olandır" buyruğunu Kerim ancak her şeyini kaybettiğinde ve nefsinin esiri olmaktan vazgeçtiğinde anlayabilmişti. Şimdi o, dünyanın tüm sahte zaferlerini bir kenara bırakmış, sadece bir çift nasırlı elin affına muhtaç bir dilenci gibi köyün içine doğru süzüldü. Köyün sokaklarından geçerken kimse onu tanımıyordu. İnsanlar bu garip yolcuya merhametle bakıyor, bir zamanlar önünde eğildikleri o kibirli tüccarın bu hale düştüğünü hayal bile edemiyorlardı. Kerim, kendi evinin sokağına girdiğinde kalbinin atışları boğazında yankılanmaya başladı. Kerpiç evin duvarları biraz daha eğilmiş, bahçedeki ağaçlar sanki yas tutarcasına boyun bükmüştü. Kapının eşiğine yaklaştığında içeriden gelen o hafif öksürük sesi Kerim'in dizlerinin bağını çözdü.
O an Arabi Hazretlerinin bahsettiği o büyük hakikat tecelli ediyordu. İnsan kendinden kaçtıkça aslında Rabbinden kaçıyordu ve dönüş yolu ancak en yakınındakinin gönül kapısından geçiyordu. Kerim titreyen elleriyle kapının tokmağına dokunmak istedi ama gücü yetmedi. Bir zamanlar annesine "Senin duaların bana rızık getirmez" diyerek tekmelediği o kapı, şimdi onun için dünyanın en aşılmaz kalesi gibi görünüyordu. Eşiğe çöktü, başını dizlerinin arasına aldı ve hıçkırıklarını bastıramadan ağlamaya başladı. O an sadece bir evlat değil, tüm kainat önünde suçlu olan bir kul gibi hissediyordu kendisini. Kapı yavaşça gıcırdayarak açıldı. Fatma kadın, elinde tuttuğu eski fenerin ışığında kapısının önünde hıçkırıklara boğulan bu perişan adamı görünce önce bir an duraksadı. Işığı adamın yüzüne yaklaştırdığında o annelik içgüdüsüyle, o her şeyi affeden yüreğiyle karşısındakinin kim olduğunu anında bildi. Kerim, annesinin ayaklarına kapandı. Tozlu ayakkabılarını gözyaşlarıyla yıkarken, "Ana, beni affetme. Ben sana layık bir evlat olamadım. Ben nefsimin kölesi oldum," diye inledi. Fatma kadın o zayıf ve titreyen elleriyle oğlunun saçlarını okşamaya başladığında Kerim için sanki zaman durdu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin merhamet dolu sünnetini hayatına nakşetmiş olan bu Anadolu kadını oğluna tek bir sitem sözü bile etmedi. Onu o karanlık odasına, o tarhana kokulu yuvasına aldı. Kerim, annesinin o yamalı hırkasına sarıldığında dünyanın tüm ipekli kumaşlarından daha sıcak bir huzur buldu. Bir annenin affedişi aslında ilahi rahmetin yeryüzündeki bir tecellisiydi ve Kerim bu rahmetin içinde yeniden doğduğunu hissediyordu. O gece kerpiç evin içinde aylar sonra ilk kez bir lamba huzurla yandı. Annesi oğlunun önüne bir kase sıcak çorba koyduğunda Kerim her kaşıkta kibrinden kalan son tortuları da yuttu. Artık o yükseklerden konuşan, altınlarını sayan adam gitmiş, yerine nasibine şükreden, annesinin bir tek gülüşü için dünyaları feda etmeye hazır bir kul gelmişti. Kerim anladı ki, Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellemin "Cennet annelerin ayakları altındadır" sözü sadece bir müjde değil, aynı zamanda bir kurtuluş reçetesiydi. Eğer o bu kapıya dönmeseydi, şehrin o gösterişli ama ruhsuz sokaklarında bir ceset gibi dolaşmaya devam edecekti. Annesinin ona bakışı içindeki tüm karanlığı aydınlatıyor, bir zamanlar küçümsediği o kerpiç oda şimdi ona dünyanın en büyük sarayından daha ihtişamlı geliyordu.
Sabaha kadar annesinin dizinin dibinde oturdu. Ona olan borcunu hiçbir zaman ödeyemeyeceğini bilse de kalan ömrünü bu borcun sadakatiyle geçirmeye niyet etti. Ertesi gün Kerim, köyün içinde dolaşırken artık başı dik değil, edeple eğikti. Komşularının yardımına koşuyor, tarlalarda en ağır işleri bile bir derviş sabrıyla yapıyordu. İnsanlar onun bu değişimine hayretle bakarken, Kerim her fırsatta onlara edepten, merhametten ve anne rızasının ehemmiyetinden bahsediyordu. O, kazandığı tüm servetin aslında bir yük olduğunu, gerçek zenginliğin ise bir gönle girmekten geçtiğini bizzat yaşayarak öğrenmişti. Arabi Hazretlerinin vurguladığı gibi, insanın kendi özünü tanıması ancak nefsini ayaklar altına almasıyla mümkündü. Kerim nefsini o tozlu Anadolu toprağına gömmüş, yerine tevazu tohumları ekmişti. Artık o ne bir tüccar ne de bir beyzadeydi. O annesinin rızasını almış, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla ahlaklanmaya çalışan mütevazı bir köylüydü. Yıllar geçtikçe Kerim'in evi sadece annesiyle yaşadığı bir hane değil, aynı zamanda dertli olanların, yoldan sapanların ve huzur arayanların uğrak yeri oldu. Kerim başından geçenleri her anlattığında dinleyenlerin gözleri yaşarıyor, gençler annelerine daha sıkı sarılıyordu. Kerim, annesi Fatma kadın son nefesini verene dek onun başucundan bir an olsun ayrılmadı. Onun son rızasını alıp toprağa verdiğinde kalbinde büyük bir hüzün olsa da ruhunda eşsiz bir huzur vardı. Çünkü o, imtihanını kaybetmişken yeniden kazanmış, yıkılan dünyasını anne duasıyla yeniden inşa etmişti. Bozkır'ın ortasındaki o mütevazı mezarın başında dururken gerçek saltanatın sadece ve sadece Allah'a ait olduğunu ve bir kulun en yüksek makamının ise bir annenin gönlünde bulduğu yer olduğunu tüm dünyaya haykırmak istiyordu. Kerim'in hikayesi Anadolu'nun o hikmet dolu topraklarında nesiller boyu anlatıldı. Kibrin bir insanı nasıl bir canavara dönüştürebileceği, merhametinse en katı kalpleri bile nasıl yumuşatabileceği bu kıssayla kalplere mühürlendi. Kerim, ömrünün geri kalanını bir derviş sessizliğinde sadece hizmet ve şükürle geçirdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin izinden giderek elindeki azı paylaştı, kırık kalpleri onardı ve her daim tevazuyu kendine kalkan edindi. O tozlu yollarda başlayan yolculuk, bir insanın kendi hakikatine yaptığı en büyük sefer olarak tarihe geçti. Bir zamanlar ben yaptım diyen diller artık sadece o dilerse olur demeyi öğrenmişti. Kerpiç duvarlar arasına sığan o büyük hayat aslında tüm insanlığa verilmiş sessiz bir dersti. Rıza kapısı ancak bükülmüş bir boyun ve temizlenmiş bir kalple açılırdı.